Herkese selamlar. Bugün UEFA'nın kendi sitesinde olan Euro 2020 tahmin sayfasında takılacağız bakalım. Tahmin edeceğiz ya Euro 2020. İnanıyorum, inanıyorum. Euro 2020'den sonra geri döner bakarız. Tahminlerim %99 tutar. Benden söylemesi. Bu arada sizler de tahminlerinizi mutlaka yorum olarak paylaşın. Sonrasında birlikte değerlendirelim. Şimdi malumunuz ilk grup Türkiye'nin grubu İsviçre, Galler, İtalya. Ben şöyle düşünüyorum. Galler buradaki en güçsüz takım. Yani Gareth Bale eski formunda değil. Galler'de öyle çok fazla yetenekli futbolcu yok. Derken onları 4. sıraya attık. Elenen takım onlar olur. Ardından bence turnuva takımı olarak görebileceğimiz İsviçre'yi 3. sıraya yerleştirdim. Ama şunu da eklemem lazım. İsviçre 3. olup en iyi 3.'ler arasından gruptan çıkar diye düşünmekteyim. İtalya Türkiye'ye gelince de ben aslında ilk oynanacak maçta, yani İtalya-Türkiye maçında bir beraberlik bekliyorum. Bu iki takım da 7'ye 7 puanı toplar ama İtalya'nın avarajı bizden daha iyi olduğu için grubu birinci tamamlar. Bir sonraki turlarda da ikinciliğin işimize geleceğini bence çok yakından inceleyeceğiz. B grubuna geldiğimizde Rusya, Belçika, Danimarka, Finlandiya. Buradaki en güçsüz takım Finlandiya, bence hiçbir şey yapamazlar. Ama diğer üçlü arasında kıyasıya rekabet geçer. Danimarka 3. olur. En iyi üçüncüler arasında da yer alabilir diye düşünüyorum. Rusya, Belçika bence 1-2 hiç belli olmaz ama Belçika, Rusya, ya Belçika'da birazcık daha yetenekli futbolcular var. O yüzden orada farkı yaratırlar. Geldik C grubuna. Turnuvanın en güçsüz, en zayıf gruplarından biriyle karşı karşıyayız burada. Avusturya, Makedonya, Ukrayna ve Hollanda bu grupta. Bire direkt Hollanda'yı atarım. O iş değişmez bence. Burada ikinci Avusturya, üçüncü Ukrayna olur. Ben öyle hissediyorum. Yani Makedonya'da hiçbir şey yapamaz bu grupta. Hatta sıfır çekerler. Yani Avusturya Ukrayna arasında geçecek maçı Avusturya kazanır diye tahmin ediyorum ben. İkinci onlar olur. Tabi yine 2-3 değişebilir. Bu işte o %1'lik yanılma payı diyebiliriz. D grubuna geldiğimizde İskoçya, İngiltere, Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti. Sonuncula tabii ki herkes bence İskoçya'yı yazar burada. Üçüncü Çek Cumhuriyeti olur. Onların da turnuvalarda bir boy göstermişliği var sürekli. O yüzden Çek Cumhuriyeti tecrübeli takım. İskoçya'ya geçeceklerini zannetmiyorum. Gelelim Hırvatistan, İngiltere. Ben burada sürpriz bekliyorum abi. Şöyle. Hırvatistan 1, İngiltere 2.
Çek 3, İskoçya 4. Geldik E grubuna. Polonya, İspanya, İsveç, Slovakya. Şimdi birinci belli bence. İspanya burada 3'te 3 yapabilir. Ya 7 puan ya da 9 puan toplar. Daha düşük bir puan beklemiyorum İspanya için. Ya sonunculuk çok çekişmeli geçer. Kesinlikle. Ben 2'ye Polonya'yı yazıyorum. Biraz Lewandowski farkını görelim orada. 3 İsveç, 4 Slovakya. 2'den 4'e kadar gerçekten çok değişken de olabilir burası. Polonya bile eğlenebilir. Çok güven veren takımlar değil. Yani turnuva performansına bağlı birazcık. F grubuna geldiğimizde ise turnuvanın ölüm grubu diyebileceğimiz grup bu. Portekiz, Fransa, Almanya, Macaristan. Sonunculuğa herkes Macaristan'ı yazar. Ben de Macaristan'ı yazıyorum. Ama şöyle bir şey ekleyeceğim. Bence F grubunun üçüncüsü elenir. En iyi üçüncüler arasında yer alamaz. Ya 1 ya 2 puan toplar. Çünkü burada puanlar bayağı dağılır diye düşünmekteyim. O 1 ya da 2 puanı toplayacak takım da Portekiz. Yani Almanya ve Fransa burada çok daha ağır basıyor. Özellikle Almanya çok formda geliyor bence. Fransa da çok iyi bir takımdan oluşmakta. 1-2 bu şekilde dağılır. Portekiz elenir, Macaristan elenir. İşte en iyi dörtlüyü seçeceğiz buradan. 3. sıradaki takımlar arasında. İsviçre, Ukrayna, Çek Cumhuriyeti, Portekiz gitti. Danimarka ya da İsveç arasında bakarsak şöyle. Bence İsveç. Bence İsveç. Elenen takım Danimarka olur. İki gruba baktığımda sanki Danimarka buradan çok daha az puan toplayabilir İsveç'ten ya da avarajda geride kalabilirler diye düşünmekteyim. Son 16 eşleşmelerine geldik. Belçika, İsveç. Çok güzel eşleşme değil mi? Belçika çok rahat geçer ama. İtalya, Avusturya. Burada da İtalya'nın çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. İtalya bu turnuvada iyi yerlerde bitirecek takımlar arasında bence. O iyi yerlerde muhtemelen yarı final, belki final bile oynayabilirler. Yani hiç belli olmaz bu işler. Almanya İsviçre'ye geldiğimizde şuraya çok rahat bir Almanya galibiyeti yazılır. Herkes yazar bunu. Ben de devam ettiriyorum. Sürpriz beklemiyorum orada. İngiltere Polonya maçında İngiltere yine bu turnuvanın önemli takımlarından biri olacak İngiltere ama böyle denk gelirse de çeyrek final onlar için erken bir mağlubiyete doğru gider. Tabi belli de olmaz. İngiltere sağ solu belli olmuyor genellikle. Son dönemde takımları geçmişe göre daha iyi. O yüzden kazanırlar mı? Kazanabilirler. Şimdi geldik alttaki dörtlüye. İspanya, Ukrayna. İşte ben ilk sürprizi buradan bekliyorum. İspanya bence eskisi gibi değil. Burada eğlenirler. Buraya kadar abi. Ukrayna sürpriz yapabilecek bir takım mı? Evet. Ukrayna sürpriz yapabilecek takımlar arasında yer alıyor. Hırvatistan, Fransa. Güzel eşleşmelerden biri ama burada işte Fransa sürpriz yapmaz. Hollanda, Çek Cumhuriyeti. Yine Bence başa baş geçecek maçlardan biri. Ben Hollanda'nın kadrosunun öyle çok ağır bastığını düşünmüyorum. Defansif anlamda çok fazla zaafları var. Zaten Türkiye-Hollanda maçında da bunu görmüştük. Bunu da düşündüğümüzde yenerler mi? Evet yenerler ama zorlanırlar bu maçta. Ve sonda da Türkiye-Rusya eşleşmesi var. Ben turnuva performansımızın iyi olacağı kanaatindeyim. Umarım öyle olur. Umarım bu turnuvada farklı şeyler izleriz. Çok mutlu oluruz özellikle. Ve Rusya'yı eleyerek son 16'ya başlarız diye düşünüyorum. Çeyrek finalde Belçika İtalya. İtalya buraya kadarmış diyorum. Belçika devam. Çünkü Belçika yani bir dönem sürekli dünya sıralamasında birincilerdi. Gerçekten iyi bir takıma sahipler ama o beklenen başarıyı yakalayamadılar. Bu turnuvada sonuna kadar gidebilirler. Almanya İngiltere'ye geldiğimizde biraz bahsettik ama ben Almanya'nın eleneceğini düşünüyorum. Evet, yani çok normal sonuçlarla karşılaşmayacağız. Bir önceki Avrupa Şampiyonası'nda da öyle olmuştu. Bu Avrupa Şampiyonası da ona doğru gitsin diyorum. Ukrayna Fransa'da kesinlikle sürpriz olmaz. Fransa 3-4 tane atarak burada Ukrayna'yı eler. Yani Ukrayna'nın yapabileceği tek şey bence şurada İspanya'yı elemek. Fransa yarı finalde de işte Hollanda Türkiye eşleşmesi. Şimdi bir önceki maçı da baz alırsak Hollanda'yı bence eze eze yendik. İyiydik yani, Hollanda karşısında oynanabilecek en iyi oyunu oynadık. Aynısını burada da gösterirsek ben Türkiye'nin yarı final yapacağını düşünüyorum bu turnuvada. Şimdi üstten Belçika İngiltere eşleşmesinde İngiltere diyorum. İngiltere final yapar. Belçika yine yarı finallerde, çeyrek finallerde elenecek takım. Fransa Türkiye'de de tamam, bir öncekinde yani gruplarda Fransa'yı yendik. Böyle bir gerçek var. Ama ben Türkiye'nin Euro 2020'de yarı final oynayacağı kanaatindeyim, düşüncesindeyim. Umarım buralara kadar yükseliriz. Buralara kadar yükselirsek de neden final olmasın tabii ama benim tahminim Fransa Türkiye'de Fransa ve İngiltere Fransa finalinde İngiltere. Ben nedense Euro 2020'de İngiltere sürprizi olacağını düşünüyorum. Sonuna kadar götürecekler bence. Turnuvanın takımı onlardır. Fransa yine bir final yapar ama çok da bırakmazlar muhtemelen. Tabii farklı tahminler, farklı düşünceler, farklı görüşler olacaktır muhakkak. Siz yorum olarak paylaşın. Euro 2020 bittiğinde tekrar video çekelim. Sizlerin yorumları da olsun hatta o videoda. Bakalım ben ne kadar tutturabilmişim, siz ne kadar tutturabilmişsiniz, hepsini birlikte görelim. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.